Merhaba sevgili arkadaşlar. Alkinler ile konumuza hemen devam ediyoruz gençler. Bir önceki derslerde alkinlerin genel özelliklerinden, alkinlerin adlandırılmasından bahsetmiş, konuyla ilgili birçok soru çözmüştük. Bugünkü dersimizde alkinlerin elde edilmesi, alkin tepkimeleri, alkin türlerine bağlı olarak gerçekleşen mekanizmaları göreceğiz arkadaşlar. İlk etapta alkinlerin en küçük üyesi olan asetilenle başlıyoruz dersimize. Asetilen 2 karbonlu, 2 hidrojenli, bir tane üçlü bağ içeren en küçük alkindir. Doymamış olduğunu biliyoruz. Yapısında ikili ve üçlü bağ içeriyorsa doymamış hidrokarbonlardır. Asetilen sanayide kullanılan bir maddedir arkadaşlar. Ham madde olarak kullanılıyor ve asetilen yaygın olarak karpitten elde ediliyor. Karpit, kalsiyum karbür. Yeşil meyve sebzelerin, henüz ham durumundaki meyve sebzelerin sarartılmasında kullanıyor arkadaşlar karpit. Kömür, sönmemiş kireç yüksek sıcaklıklarda ısıtılıyor ve karpit elde ediliyor. Ve en son karpit su ile tepkimeye giriyor. Asetilen oluşuyor gençler. Tepkimemizin döngüsü bu şekilde. Kireç taşı, kalsiyum karbonat ısıtılarak kalsiyum oksit yani sönmemiş kireç ve karbondioksit elde ediliyor. Sönmemiş kirecimiz karbon ile tepkimeye sokuluyor ve bununla birlikte kalsiyum karbür dediğimiz karpit maddemiz elde ediliyor ve en son karpit su ile tepkimesi sonucunda asetilen elde ediliyor. Etin diğer adı. Ve bununla birlikte sönmüş kireç de oluşuyor sevgili gençler. Karpit ile ilgili sorumuza bakıyoruz. 19,2 gram karpitin yeterli miktarda su ile tepkimesinden asetilen gazı normal koşullarda en çok kaç litre hacim kaplar?
Şimdi tepkimemizi şöyle yazalım. Az önce de göstermiştim. Kalsiyum karbür su ile tepkimeye girdiği zaman asetilen ve sönmüş kireç elde ediliyordu. Sanırım tepkimeyi de denkleştirmiş olduk. C2, 4 hidrojen, 2 oksijen, evet. Şimdi bize verilen madde karpitin miktarı. Molünü bulabiliriz. Karpitin 1 molü kalsiyum artı 2 karbondan 40 artı 2 çarpı 12'den 62 gram, pardon 64 gram bölü moldür. Bu 1 molümüz. 1 mol kalsiyum karbür eğer 64 gram ise 19,2 gram kaç mole denk gelir? 19,2'yi şöyle 192 çarpı 10 üzeri eksi 1 bölü 64 olarak yazalım. Sanırım 3 katı 64'ün. 0,3 mol karpitim varmış. Buna bağlı olarak katsayılar aynı olduğu için asetilenim de 0,3 mol olur. Bizden normal şartlarda kaç litre hacim kapladığı soruluyor. Hatırlayalım. Normal şartlar altında 1 mol 22,4 litreydi. O zaman 0,3 mol kaç litre eder? Tabii ki 6,72 litre eder. Evet, alkinlerin tepkimelerine baktığımız zaman yanma tepkimesi verirler. Hatırlayalım, oksijen ile gerçekleşen tepkimelerdir. Yapısında karbon, hidrojen bulunan ya da karbon, hidrojen, oksijen bulunan tüm maddeler yandığı zaman karbondioksit ve su oluşur. Bunu unutmuyoruz. Maddenin türü, adı ne olursa olsun. Bizim alkinimizin genel formülü CnH2n-2 idi. Oksijen ile tepkimeye girdiği zaman karbondioksit ve su oluşuyor. Katsayılara baktığımız zaman N karbon, N karbondioksit, 2N-1 hidrojen, ikisi var, N-1 hidrojenimiz, suyumuz. Onunla birlikte oksijene bakıyoruz. Buradan 2N oksijen, N-1, 3N-1, O2 olduğu için 3N-1 bölü 2 olarak katsayısını yazıyoruz. Bu da bir örneğimiz.
Katılma tepkimesi verirler. Alkenlerden hatırlayalım. Katılma tepkimesinde karşımıza 4 ana başlık geliyor. H2 katılması, halojen katılması, hidrojen halojenür katılması ve su katılması. Bunları alkenlerde de anlatmıştık. Hidrojen katılması doyurma tepkimesiydi. Halojen katılması halojenleme tepkimesiydi. Yine aynı şekilde bağların kopmasına sebep oluyor. HX ve H2O katılması da bir kuralımız vardı. Markov-Nikov kuralı. Katılma bu kurala göre gerçekleşiyordu. Hemen H2 katılmasıyla başlayalım. Hidrojen katılması daha önce de söylemişimdir. Doyurma tepkimesidir arkadaşlar. Var olan üçlü bağın ikili bağ, ikili bağın tekli bağa dönüşmesini sağlar. Şöyle baktığımızda yapısında üçlü bağ olan karbonlar doyurulur. Katılma her zaman bu karbonlaradır. İki tane hidrojen eklediğimiz zaman hidrojenin biri bu karbona, diğer hidrojen diğer karbona bağlanır ve bir tane bağ kırılır. Bu şekilde kısmi doyurma yapılmış olur arkadaşlar. Üçlü bağdan ikili bağ. Eğer üçlü bağımız doğrudan tekli bağa dönüşüyorsa bu tam doyurmadır. 4 tane hidrojenim var. Yine aynı karbonlara bağlanacak. Bir hidrojen buraya, diğer hidrojen diğer karbona. Aynı şekilde karbonlara yerleşir. Her iki hidrojen bir bağın kırmasını sağlar ve bu şekilde tekli bağa dönüşmüş olur. Alkin kısmen doyurulduğu zaman alkene, tam doyurulduğu zaman alkana dönüşür. Sorumuza bakıyoruz. Etinil ve vinil köklerinin birbirine bağlanması ile oluşan bileşiğin 0,3 molüne uygun koşullarda kaç mol H2 katılırsa bileşik tamamen doyurulur. Şimdi etinil dediğimiz asetilenden bir hidrojen ayrılması ile oluşur. Budur etinil. Vinil dediğimiz ise ikili bağ içeren Etenildir arkadaşlar. Ve bu şekilde birbirine bağlanır. Burada tek bağ var. Her biri 4 bağını da tamamlamış oluyor zaten. Ona baktım. Tek başına şöyle bir rengimizi değiştirelim. Altına da yazmış olalım. Şimdi bu grup bir bağ açık olduğu zaman adı etinil. Bu grubun bir bağ açık olduğu zaman adı vinildir. Tekrar yazalım. Bu grubun adı az önce de söyledik etinil. Bu grubumuzun da adı vinil. Ve birbirine bağlandığı zaman bu şekilde bir yapı oluşur. Şimdi tam doyurmadan bahsetmiş soruda. Tamamen doyurmadan bahsediyoruz. Şimdi H2 ekleyeceğiz demektir. Şimdi buradaki üçlü bağı kırmamız için 4 tane hidrojene ihtiyacımız var. Bu 2 mol H2 demek. Buradaki bir bağı kırmak için de 2 hidrojene ihtiyacımız var. Toplamda 6 hidrojene ihtiyacımız var. Bu 3 mol H2 anlamına gelir arkadaşlar. Ve bununla birlikte bizim bileşiğimiz H3C, CH2, CH2, CH3 molekülüne dönüşür. Şimdi hemen bakıyoruz. Kırmızı rengimizi alalım. 6 tane hidrojen. Bir hidrojen buraya geldi. Bir hidrojen buraya geldi. Bir hidrojen buraya geldi. Bir hidrojen buraya geldi. Şimdi ikili bağ içeren karbonlara iki hidrojen geldiği zaman bir bağ kırıldı. Üçlü bağ iki hidrojen geldiği zaman bir bağ kırıldı. 4 hidrojenimizi yerleştirmiş olduk. Kalan iki hidrojenimiz de aynı şekilde üçlü bağ yerleşir ve tekli bağ dönüşür. Şimdi soruda bileşiğin 0,3 molüne hemen buraya bakıyorum. Burası 0,3 molse bileşiğin tamamı 0,3 mol, katsayısı 1. Hidrojen 3 katı. O zaman hidrojenin molü 3 çarpı 0,3'ten 0,9 mol H2 katılmalı.
Sevgili arkadaşlar, bizi takip etmeyi bırakmayın. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.